Çanakkale Aynalı Çarşı arkadaşlar. Kapalı çarşı aslında. İstanbul'daki o kapalı çarşıya benziyor. Böyle A'dan Z'ye bir sürü şeyler var. Yani böyle küçük bir yer ama incik boncuk bir sürü şey var. Hediyelik eşyalar. Burası Çanakkale Merkez Çarşısı arkadaşlar. Çanakkale biraz böyle emekli şehri, biraz böyle öğrenci şehri. Her türden insanı bulabilirsiniz. Havası tabii burası tam böyle Ege gibi çok aşırı sıcak olmuyor. Hafif böyle bir Marmara havası olduğu için İzmir'e göre mesela burası her zaman 3-4 derece daha soğuk düşüyor. Evet, burası Mümtaz Pirinççiler Meydanı. Çarşıdan böyle direkt Çanakkale Boğazı'na doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Hava bugün çok soğuk değil. 14 derecelerde. Artık böyle bir bahara doğru girmeye çalışıyoruz. Girelim artık yani. Ayın 23 Mart bugün. 23 Mart olmuş. Hala soğuklarla mücadele ediyoruz. Hala iç kesimler kar yağışlı. Yani bu sene gerçekten bahar gelmedi, yaz <laughs> gelmedi. Meteorolojiye göre de daha böyle Mayıs'a kadar anormal hava durumları olabilirmiş. Bu sene bile ekstrem bir durum. Evet, burada martıların coşkusunu izliyoruz. Evet, Çanakkale Boğazı. Burada sol tarafta da Nusret Mayın gemisi var. Tarihi bir gemidir. Çanakkale Savaşları'nda kullanıldı. Ve burada müze olarak sergileniyor. Fakat şu anda tam güneşin olduğu için yani çok net göremiyoruz. Ama size şöyle göstereyim. Şimdi burası Çanakkale Kordon diyorlar. Şimdi kordonda yürüyeceğiz.